Tamam. Önce bir sakin olun yani. Şimdi diyeceksiniz hayır yapma bunu falan filan diyeceğinizi biliyorum. Tabii ki de yani şu an belki yapmayabilirim ama belki yani şu an çok emin değilim. Videonun başından da anlayacağınız kadarıyla yani kanalı kapatabilirim. Çünkü artık gerçekten sıkıyor yani. Bir insanın da bir sonu vardır yani bir yere kadar artık. Hani mesela annelerimiz der ya, bulaşık makinesini temizledim. Çok bunaldım. Her gün yapıyorum. Her gün yapıyorum. Çamaşır makinesi. Hep aynı döngüde. İşte bu da aynı öyle bir şey. Video gel eve, video yap. Video editle. Sonra YouTube'a at. Az izlensin ancak 500. Yani aynı bu şekilde. Peki benim kazancım ne ya da benim güldüğüm bir konu ne yani? Bu videolar binlerce izlenmiyor ki. Sadece 500. O 500 izleyen de kim artık onu bile göremiyorum. Yani açık konuşmak gerekirse artık bunaldım. Ve bu yüzden artık kanalı bırakmaya düşünüyorum ama şu an değil, hemen şey yapmayın şimdi. Yani bırakırsam bir ay sonra falan bırakırım herhalde. O yüzden yani artık ne kadar etkileşim alırız, ne kadar video atarım onu hiç bilemem. Çünkü artık insanın video atası da gelmiyor. Zaten bu videonun hepsi 3-4 saat uğraşılmış olduğu için yani çok hiç atasım gelmiyor hatta yani. Evet, şimdi birazcık daha olsun empati yapın. Şimdi her gün 3-4 saatlik videolar yapan birisisiniz ve anca toplam olarak neredeyse 100.000 görüntülenmeniz olmasına rağmen anca kaç abonesiniz? 300, 340. Bitti. Hayır yani toplam izleyen yaklaşık 100.000. Hatta 80.000 diyelim biz yine. 80.000 izleyen var. Benim şu an en az 500 abone olmam lazım. Hayır gerçekten artık bunalmaya başladım. Çünkü bu iş artık burada bu kadar yürümüyor artık. Yani sıkılmaya başladım. Valla artık isterseniz bütün yan hesaplarınızı açın. Bot basar gibi böyle 600 abone yapın yani. Bunlar beni çok şey yapmayacak. Yani çok umurumda değil yani. Benim için önemli olan abone değil. Görüntülenme. Her zaman dediğim gibi. Valla ben kanalı açtığımda ilk baştan itibaren dedim. Bu kanalı kimse kapatamayacak. Eğer birisi kapatırsa o kapatan kişi de sadece ben olacağım dedim. Ve öyle de oluyor. Yani benim gittikçe moralim azalıyor ve bu kanal da kapanmak üzere zaten. Artık valla video çok açacağım sanmıyorum. Yani düzensiz atarım herhalde. Çünkü her gün her gün video açacağımı düşünürsek imkanı yok. Evet. Çünkü çocuk YouTuber'lık işte bu yani. Ya bot basarsın ya da saçma sapan shorts videolarıyla ünlü olmaya çalışırsın. Ben ikisini de yapmadım. Ve ben kendi irademle buralara geldim. Artık vallahi ne bileyim bot basanlar düşünsün, prim kasanlar onlar düşünsün. Aras Belediye falan uğraşmak artık insanın canını sıkıyor çünkü. Ha şimdi diyecek ki aa nasıl yendim ama ha, Halim K TV yenmek bu kadar kolay falan. <laughs> Ben şunu diyorum kardeşim. Aras benim kanalımı kapatmadı. Ben kendi isteğimle kapatıyorum. He aynen aynen yalan yalan falan diyeceğini düşünüyorsanız okey. İyi istiyorsan 15 tane daha eleştiri videosu atayım. Çünkü ben eleştiri videosuna uğraşmıyorum. Video olsa olsa en fazla bir saat falan oluyor. O da bir oyun oynarım arka planda. Bir de eleştiri için video şey yaparım. Konuşurum işte, bitti. <sighs> Yani açık bir şekilde konuşmak gerekirse Yaklaşık bir aya gider bu kanal. Valla çok da umurumda olmaz. İsterseniz birinize veririm, isterseniz bir şey yapmam. Valla bilmiyorum, çok sıkıcı. Bir editörün yok, bir insanın yok. Hani konuşacak editlerken. Ya ne bileyim böyle örnek alacağım birisi yok. Ne bileyim, sıkıcı. Ayrıca öğrenci olmak da zaten sıkıntısı bu. Şuna bak. 7. sınıf mükemmel ya. <laughs> Okula gidiyorsun, geliyorsun. Zaten saat 15 olduğu için okuldan dönünce zaman mı kalıyor geriye yani? Ben video editlemeye başlasam 3-4 saat gidecek. Kaç olacak saat? 18-19. Babam geliyor. Oo, öyle zaten uyuyacağım, bitecek yani gün. Sadece ben bir günümü editleyerek geçireceksem yok. Yani insan tabii 2 gün içerisinde sıkılır bundan. <clears throat> Bunun yanında video yapması var bir de. Editlemesi o kadar zor değil. Kafadan bir şey bulursun yani editlemede. Kolay editleme. Yapması daha zor. Hani bir fikir üretmen lazım. Acaba nasıl bir hikaye oluştursam diye. Aras Veledi gibi içerik çalarak ünlü olmaya çalışmadım. Çalışmam. Yani ben dedim kendi kanalımı kapatırım. Yani şimdi diyeceğiniz neden bu video siyah oğlum, yani niye bir şey eklemedin arka plan falan. Çünkü bu ciddi bir şey, eleştiri değil yani. Ha eğer böyle hani çok Aras'a yüklenip böyle eleştirmeyi falan istiyorsanız şöyle bir şey yapabiliriz mesela. WhatsApp'a gelin. <laughs> WhatsApp grubuna geliriz. Böyle WhatsApp grubu oluştururuz. Hani böyle hani sülalelerin olduğu var ya. <laughs> Onun gibi bir şey oluştururuz. Böyle birkaç kişi toplarız. 5-6 falan. Valla size bağlı artık isterseniz. Sonra hem böyle konuşuruz, sohbet, muhabbet falan. Hem de ne yaparız? Şey yaparız. Eleştiri işte abi. Yani eleştiri dediğim şey şöyle 3 tane türde eleştirimiz olacak. Ben bunları uyduruyorum ama birincisi ofansif eleştiri. Bunu hepsinin bir tarafından sallıyorum biliyorum ama sadece öyle havalı dursun diye. Ofansif böyle hani genel bir şekilde, yoksa ofansifin anlamını bilmiyorum. <laughs> Agresif eleştiri, bir de yazılı eleştiri, metin eleştiri. Yani yazılı böyle metin koyacağım bir şey. Böyle hepimize belli başlı eleştiri şeyleri düşecek. Biz bunları yapacağız, eleştireceğiz. Vallahi bu çocuğun pes edeceğini çok biliyorum zaten. Çünkü benden daha önce pes eder. Çünkü böyle yaparsak. Şimdi diyecek ben pes etmem bro. Sizin içeriklerini çalmaya devam edeceğim. Yeah. Bana demiş ki bir keresinde gel sıkıyorsan benim içeriğimi çal. Çaldım. Hatta direkt yani içerisinde eleştiri bile olduğu bir video çaldım. Ve hiç de bir şey demedi yani. Diyemez çünkü. Ne diyeceksin lan? Allah Allah. 4 tane videomu çalarken iyiydi. Sen ne diyeceksin bana? İçeriğimi çaldı he. Ya var ya bir gün Aras'a şöyle bir şey yapacağım. YouTube bıraktıktan sonra. Bir kanal açacağım. Aras'a özel. Böyle yakın akrabalarımın bir telefonundan mesela. Ve gideceğim. Tamam mı?
Aras'ı çok seviyorum abi seni. Çok güzel birisin abi. Abi seni çok seviyorum falan. Böyle bütün kanalımı Aras'a özel yapacağım. O Halim salağına aldırış etme falan filan diyeceğim. Böyle hani sabote edeceğim yani. Şimdi diyeceğiniz neden bunu söylüyorsun oğlum, bu adam ya bilirse. Merak etmeyin. Onun odun kafası hem bu videoyu izlemez. İzledim bir kere. İzle. Çok da umurumda. <laughs> Ya izlersen izle zaten yani. <laughs> Çünkü anlayamayacağın kadar hızlı hızlı bir şekilde yapacağım bu işi. Ve bir gün diyeceğim ki kanka sana özel bir tane video çektim. Baksana diyeceğim ve o videoda senin içeriğini çalacağım. Tamam, o zaman mutlu olursun belki. Takipçim bana ihanet etti. İçeriğimi çaldı. Senin gibi takipçi olmaz olsun. Kimse benim yaşadığımı yaşamak istemez. Ey. Benim yaşadığımı çok kişi ister zaten. Hani, keşke Halim'in yerinde olabilsem ya. Ne güzel. Bir tane velet var, ikide bir eleştiri yapıyor. Diyor ki takipçilerine gel Halim'i eleştir falan. Ne kadar korkaksın lan sen. Kendini eleştiremiyorsun değil mi? Kendini eleştiremiyorsun çünkü korkuyorsun. He, Talha bir video yapar beni eleştirir he. <laughs> Talha istese 10 tane video yapar seni eleştirir. Şimdi diyeceğiniz Talha olmasa senin arkanda ya ben ağlar. Ne alakası var? Hayır, siz kanalın daha neler gördüğünü bilmiyorsunuz. Öyle boş boş konuşuyorsunuz yani. Talha ile de kavga ettik kardeşim, biliyorsunuz değil mi? Ha, siz o anları görmediniz. Siz o zaman portakal vitaminiydiniz de o benim suçum değil. Allah Allah. Bilip bilmeden konuşuyorlar, sonra sallamaya çalışıyorlar ya. Talha var senin arkanda, sen kendini büyük mü sanıyorsun? 6 ay, hatta yaklaşık 3-4 ay boyunca Talha ile kavgalıydık. Sonra şimdi demeyin ya barıştınız işte falan filan. Abicim ben barışmak istemedim, o barıştı. Ha şimdi demiyorum ben barışmak istemiyorum falan demiyorum. Ha, uzattığımı düşündüm ya bitirek falan dedim yani, ikimiz de insanız, ne olacak. Ha, bu kadar basit yani. Şimdi gelip de arkanda Talha olmasa hiçbir şey yapamazsın bize falan demeyin. <laughs> Yaparım. Mentalinizi öyle bir çökertirim ki görürsünüz ama hangi kanalda bulaştığınızı. Ne yapabileceksin lan he? He, Aras'ı seviyoruz biz. Aras çok güzel. He. Lan var ya, büyüdüğünüzde ya da olgunluk çağlarınıza geldiğinizde diyeceksiniz biz hangi velede yüz vermişiz? Hangi gururla, hangi beyinle yapmışız bunu falan diyeceksiniz. Ha şimdi diyeceğiniz, şu an diyeceğiniz ne alaka öyle bir şey demeyiz, biz Aras'ı seviyoruz. Lan kesin siz bile yalansınız he. <laughs> Bence siz bile Aras'ı sevmiyorsunuz. <laughs> Sadece onu seviyor gibi göstermeye çalışıyorsunuz. Çünkü bu kadar beyinsiz olamazsınız oğlum. İçerik çalan birisinin nasıl bir destekçi olabilir? Ha gerçek hayatta kaç tane gördünüz? Birisi içerik çalıyor ve birisi onu destekliyor. Kanka çok iyi içerik çalıyorsun falan diyor. Kaç tane gördünüz lan? Göremediniz. Şimdi bu salaklar hiç yapılmayan bir şeyi yapıyor. Hiç kimsenin başaramadığı bir şeyi. Yapmadığı, o kadar salakla, o kadar malla yapmadığı bir şey. Ve yani sizi tebrik ediyorum yani gerçekten bunu nasıl yapabildiniz ya? Şaşırtıcı. Tebrikler.
Alkışlayamam, elimde telefon var. Her neyse, yani kısa kesmek olursa artık kanala bayağı bir ara vereceğim ya da kapatmam da direkt yani biraz daha düşüncem var tabii ki, bunun hakkında biraz konuşmam lazım. Bilmiyorum. Canlı yayın atamıyorum, bir şey yapamıyorum. YouTube bana diyor 1000 abonenin üzerine geçince mi canlı yayın yapamıyorsun? Öyle bir şey diyor, anlamadım ama. Öyle mi diyor acaba, bilmiyorum. Vallahi eğer öyle bir şey yoksa açarım canlı yayını. Her neyse, vallahi bu videodan da bu kadardı artık. Görüşmek üzere, artık düzenli video atar mıyım bilmiyorum. Belki atmaya da bilirim hatta, zaten çok atıyordum sanki de. <laughs> Bir haftada bir video atıyorum. Ne bakalım, saniyede yılda bir kere video atıyor. Neyse. Evet, bu videoda görüşmek üzere moruklar. Hadi bye bye. Relax.